Yürü tora açtım kafanı. Birli patla, birli patla, birli patla. Sapsattım kafana.
Bir geldi.
Kafan saplı. Hemen gel sağdan.
Bir ağacı.
Gel sağdan Radika, Radika DBS düştü. Patla. Patla Radika'ya. Patla. Elini kırdım ben. Devam et. William Vistor. Malis düştü. Patla birliğe. Aldım 10K. Aldım 10K. Hemen sola Quest Press koş. Tor düştü.
Kör.
Patla. Patla. Patla kardeşim. Hasbiyele dön birden süperli.
Espresso attım.
Süperli. Vur birli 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 vur. Hemen içine Kırgızistan oyna, Kırgızistan oyna oyna oyna
Bir geldi.
Apoloji aldım terse.
oyna. Oyna. Devam et önünde Radika, Radika Malis düştü. Bırakma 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 oyna.
Öne geçtim.
Oyna. Hemen Hasbiyele dön solda. Hasbiyele dön solda. Koş. Tor düş. Patla Hasbiyele. Hasbiyele oyna. Aldım Süleyman tekli 10K'nı. Devam et önüne.
Ben de ağacını aldım.
Devam et önüne. Devam et önüne. Devam et önüne. Okçular var. Yürü önüne. Yürü önüne. Yürü önüne. Yürü önüne. Bilim Mister hazır.
Bir geldi, devam et. Durma, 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 durma.
Dön sağda. Malis düştü. Patla. Patla. Patla ölecek. Bırakma. Bırakma. Hemen yürü önüne.
Nesbirüsü aldım terse.
Aldım 10K'nı.
Tek.
Sapsattım kafana. Kafan saplı. Hazır ol. Tor düştü. Kafana alan bas. Kafana alan bas.
Onun geldi.
İdacı. Hemen sola Hasbiyel. Dön asaslar. DBS düştü. Patla Malisli patla.
Bir geldi.
Patla çok iyi Sülo. Çok iyi. Küral bir daha aldım 10K. Küral bir daha aldım 10K.
Bir ağacını attım tekli.
Gel Radika kafamda. Gel kafamda beni verdi. Süleyman beni verdi. Radika'ya gel. Tor düş.
Onun geldi, onun geldi.
Patla Radika'ya. Patla Radika'ya. Radika hemen tor açtım kafamda Battusay'ı. Oyna Battusay'ı. Tut beni Sülo.
Tekini attım.
Aldım tektim ben de. Gel kafamda Battusay oyna. Oyna Battusay'a. İdacı desat bana.
Aldım.
Aldım 10K. Aldım 10K. Hasbiyel var bak.
Bir de geldi.
Radika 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 bendeler.
Attım attım buraya.
Radika'yı tut bir daha tor düş. Patla Radika'ya. Elimi kaldırtmıyor okçu amına koyayım ya. Aldım 10K. Ölmen Espresso aldım 10K'nı. Aldım. Hemen William Mister var içinde. DBS düştü. Koş. Kanka koş bırakma tor düş. En solda kanka. En solda Hasbiyel. Koş Hasbiyel'e. Hasbiyel'e koş. Patla kanka Malis'ti. Patla kanka Malis'ti bırakma. Aldım ben bir 10K. Aldım ben bir 10K. Tor açtım hemen içine Radika. Radika bana geliyor bak. Bana geliyor. Bana geliyor.
Onu aldım.
Oyna Radika'ya. Sapsattım Süleyman çok iyi. Abi gel yanıma. Abi gel yanıma. Tony Parker var içine oyna. Z oyna. Aldım ben bir 10K. Ölmen Espresso. Devam et önüne. Devam et. İdacı devam et. Birli Radika. Radika'yı bırakma İdacı. Torlu Park bırakma. Bırakma bırakma. Ice dedim aldım kürümü. Aldım kürümü Süleyman 10K tut Süleyman. Uzağım. Uzağım. Uzağım kanka. Radika'yı bırakma İdacı. Kalkanla çıkarsın. DBS düştü. Malis düş.
Bir geldi, onu aldım.
Patla kanka. Patla kanka. Patla.
Okan.
İdacı durma. Pot bas İdacı. Pot bas. Aldım 10K. DB'liyim. Süleyman kür al. Kür alın beyler. Gel yanıma.
Nerede?
Aldım 10K. Sapsattım kafama. Kafam saplı. Gel kafamla. William Wister. Dön William Wister'a. Malis düş. Patla. Patla William Wister'a. Ben neler öleceğim.
Bırak.
Tamam çok iyi. Hemen Pumalingo. Pumalingo. Süper düştü kafamla patla. Patla. Tora açtım. Süleyman içimizde oyna. Hemen kanka soldan. Solda kanka Hasbiyel. Koş Hasbiyel'e DBS düştü. Alacağım 10K. Aldım ben bir 10K. Sağda Quest Press. Koş. Koş Quest Press'te Malis'te. Git bak git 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 kes onu. Kes onu. DB torluyum öleceğim.
Çık geri amına koyayım bir dur ya.
Tamam çık şimdi. Çık şimdi geri. Çık çık. Radika var kafamda. Oyna aldım ben bir 10K. Aldım süper kürümü. Tut beni. Tut beni. Tut beni. Tut beni. Tut beni. Radika. Radika'yı bırakma İdacı. Malis'te. Malis'te bırakma Radika'yı. Radika'yı bırakma. Bırakma ölecek. Ölecek bırakma. Tor açtım içine William Mister. Torlu. Bırakma. Batshuayi'ye dön birden. DBS düştü.
Bendeler.
Abimin aldım o kasını. Abimin kafasını oyna. Hemen gel kafasında Kırgızistan. Dön Malis düştü. Hemen Aspiyel içeride dön. Dön Aspiyel'e. DBS düş. Patla.
DB
Abime gel. Abimin aldı bokasını. Hemen kanka gel yanıma Radika. Radika'ya dön. Radika'ya dön. Radika'ya dön Malisli. Kes onu, Mage'ye koşacağız. Kes Radika'yı. Elini abi ölme.
Eskri var.
Aldım 10K.
Yonkan.
Aldım 10K abi. Hemen koş Mage'ye koş. Mage'ye koş. Toraştım. Mage'ye koş. Aldım tek 10K'nı abi. Bırakma. Sapsatım kafana. Mage'yi bırakma. Bırakma, çekti. Radika'yı çekti, bir daha ön Radika'ya. Bir daha ön Radika'ya.
Onkan
Radika'yı bırakma. Elini kaldırtma. Radika'yı bırakma. Malisli bırakma. Bırakma. Hemen Haspiyel. Haspiyel'i kes sağına. Hemen Mage'yi çekecek, bir daha keseceğiz. Haspiyel'i kes. Abi aldım tek 10K'nı. Ayık ol. Radika'yı çekecek bir daha. Koş Mage'ye. Mage doğru düştü. Salih patla kanka. Patla. William Vistor. Ice dön arkana X-Lester. Dön Malis'te kattın.
Malisli bir daha.
Aldım tek 10K'nı abi. Aldım. Radika'yı çekti. Radika'yı çekti yanımda. Radika'yı oyna. Radika'yı oyna Malisli. Bırakma Radika'yı. Bırakma. Bırakma Radika'yı. Radika'yı bırakma. Sapsak verdim. Gitti yerde. Gitti yerde. Bırakma. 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 Bırakma Torlu. Gitti yerde. Bırakma. Öldü hemen kanka. Hazır ol. Koş Mage'ye. Mage'ye koş. Mage'ye koş. Mage'ye koş. Burayı tonlat. Bitir. Güzel bitir burayı. DB Malisli. Bırakma.
Bir daha Malisli.
Hemen Haspiyeli kes.
Pastan Malisli.
Haspiyeli kes.
Warzone amcıklar! Ha!
Elinize sağlık. Helal.
Ah! Yarrak! Ne kaç kere oynattın?
Kes lan amcık.
Sikerim belanı senin.
<laughs>
Ha!
Gel soldan.
16 vs 8 miydi lan?
Kısmen.
Gel sağdan. Yürü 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 yürü. Şu Invakor'u keseceksin. I80 çek bana. Yürü 2 1. Yürü. X sıra. Desat Toraş'ta Montu Sülo. Bas ön alanlarını. Aldım 2'yi.
Burada yerli. Çıkma.
Erken aldım ananı sikeyim. 960. Allianz aldım teklini. Pot bas. Mage exit.
960 aldım ben.
Mage exit açığımı kapat. Karaşmayı.
Mage kaçtı gidiyor. Maflo'yu topluyor. Hey Nespresso düştü.
Gel buraya buraya buraya. Beni gör beni gör beni gör. Teklim o. Birli Malisti. Apoloji kes onu Malisti.
Alayım çocuğu.
Yürü önüne. Yürü önüne.
Evet.
Yürü önüne. Yürü önüne. Yürü önüne. Soluna doğru koş. Koş kanka. Vortex hocayı kes soluna Malis düş. Patla. Adam eksit. Bir tane adam eksit ölmeyiz. 10 tut Süleyman. Tor düş. Dü. Bas.
87.
Bas. Z temizle aldım 10K. Aldım 10K.
Sen yok yere bak.
Devam et. Kaçma. Hemen Karaşmayı. Priest kes hemen süperli kes. Kes motor et. 960 kaldırdım kes.
Bir ağzına tek attım ben.
Kes. Devam et önüne. Koş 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 koş. İdacı. Tor düş. Düş. Sik orayı. Torlu bas.
10 sende.
Buraya topluyor.
Karaşmayı kes aldım 10K. Nespe ölme. Almadım almadım almadım. 10K şimdi aldım. Pot bas. Aldım. Devam et önüne kaçma. Kaçma devam et. 10 al. 10 al 10 al 10 al. Hemen şunu kes. Birliği kes. Kes. Devam et önüne 10 tut. Tor düş. 10 tut Süleyman. Bas ön alanlarını. Adam eksik. Adam eksik. Adam eksik. Adam eksik.
10 sende.
Aldım 10K bırak. Bırak. Kitten. Aldın mı sen de? 960 kaldırdın.
Hayır, hayır, devam et.
Tamam devam et önüne.
Söyle lan çocuğa söyle.
Devam et önüne. Devam et önüne. Hazreti Walker vur. Malisli.
Rivalim lan o.
Gel. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Bak en solda Lopo var. Lopo'yu tut, Lopo'yu tut. DBS düş. Dur varıyor. Magelere vuracaksın. Şeyin altı, felon altı. Toraştım bas oraya alanlarını. Bas.
10 aldım.
Z temizle, Z temizle, Z temizle, Z temizle, Z temizle. Hemen piksel var. İdacı vur piksele kanka. Vur piksele kanka. Vur kanka piksele. Piksele beyler piksele.
Geri buraya topladı. Hey.
Piksele vur. Abimin arkası bak gel beni gör. Abimin Mortingen Mage bana desat kanka. Bana desat. Tora aç. Tım sağlam bas. 10 tut Süleyman.
Aldım 2.
Kür de geldi.
960 yakıştır Süleyman. 960 yakıştır.
Geldi 960.
Dediğime vur. Malaxus. Malaxus. Kilitlendim ben.
Espresso almak.
At. Çok güzel.
Sana kür aldım.
Hemen devam et önüne sağda Feci Press. Malis'ti bırakma İdacı. Bırakma kanka. Apoloji. Aynı Z. Aynı Z kanka. Aynı. Solda Klevister. Klevister oyna. Oyna kanka. Oyna kanka. Oyna bırakma. Deneme var. Denemeyi kes. Mage bak. Gördün mü? Tipe bak amına koyayım. Vur şuna. Vur kanka.
Arkada Elisius gibi Ezik Priestler var.
Vur kanka. Hemen gel yanıma. He? Pigi tut. Pigi tut. Pigi tut. Gel yanıma süper torlu. Patla. Patla. Oyna kanka. Pigi ölsün. Apoloji gel, geldim kafana. Tamam bir şey yok. Gel beni gör, buz var. Buz tut. DBS düştü. Koş buza. Koş buza. Sol magiler. Sol magiler. Ayağım legenderi. 10 tut Süleyman. Toraştım bas oraya alanlarını. Z'den temizle. Radike oynatma. Radike oynatma. Oynatma.
İçinde
Radike oynatma. Oynatma Radike'yi kanka, bir küre gelsin.
bir daha kür geldi.
Aldım yok ha. Aldım yok ha. Radike oynatma.
Espresso attım tekli.
Radike oynatma. Radike oynatma. Tony Parker var içine. Dön birden DB Malis patla. Kaçtı hemen Kırgızistan Malis düştü.
Bir attım ben.
Malis'te vur Kırgızistan'a. Hemen Aspiyel'e dön.
Kür geldi.
Aspiyel'e dön. Süperli. Patla Aspiyel'e. Patla Tor düştü. Hadi beyler. Hadi. Ölsün.
Sana tekli attım Murat.
Tut beni. Tut beni. Tut beni. Tut beni. Bendeler kanka. Radika'ya dön hemen. Radika'ya dön. Radika'ya dön. Birli bak. Birli birli Malis'i bırakma. Kaldırtma elini. Salih çık aldım onka. Öldü. Tor açtım. Z temizle kafanda. Z temizle. Z temizle. Subsettim kafana. Bak Radika'yı çek çek bir daha koş. Çek çek. Çek çek bir daha koş. Çek çek çek. Patla Radika'ya bir daha Malis'i. Patla Radika'ya. Patla. Patla Radika'yı bak gel. Mage burada çek. Vur Radika'ya Torlu. Vur Radika'ya. Vur Radika'ya. Hemen gel yanıma William Wistor kafamla dön. Kaçtı. Hemen kurye Mage'ye koş. Mage'ye koş. Malis'i de arkada. Gel hemen birli. Birliğe dön. Birli.
Şu an oğlum yok ha.
Vur Juez'e.
Bak solda solda solda.
Bak solda Koyarslar var. Gördün mü? Koş 2. Koş. Bir Nespresso desat toraştım. Bas oraya idacı. Z temizle. The fight, the fight. HP bak kanka.
Tepede de bakar.
Aldım 10. Aldım 10. Çık geri.
Emre kür.
Kür geldi.
960 kaldırdım.
Şimdi iki aldım.
Çık geri durma. Çık geri durma. Çık geri durma. Süleyman aldım tekniğini. Çık durma. Yolda mage var. Gördün mü? Gluton'un altında. I am Nova koş. Malisti. Patla. Gel buraya alıyor. Beni gör. Buraya topluyor. Bana desat. Bana desat. Tor aç. Dım bas 10 tut Süleyman. Aldım o Z temizle. Kankam Z temizleyin artık şunlara kanka.
Kür geldi.
Viston'a vur. Oyna.
960 aldım.
Oyna.
Şimdi kür geldi.
Oyna kankam. Hemen gel, Madeira var arkamda. Madeira var.
Hazır.
Vur Malisti.
Boşan alsana canlar da olsun.
Ben boş olan aldım kankam. Arka Atles.
Yok ben bizi oraya kaç.
Atles. Tor açtım bas ön alanlarını. Z'den oyna.
Şimdi üstüne kullanacağım.
Klavislere vur. Klavislere.
Sen al.
Tamam sıkıntı yok. Klavisler oyna. Arkamız Mage'ye geliyor. Rampa aldım onka. Aldım onka. Bak sağına dön. Sağına dön. 2 1. Tor düş. Çitten oraya. Z'den oyna.
En arkada var.
Tamam çık yere. Tamam çık yere. Çık yere. 10 al Sülo. Sülo 10'ka aldım ben. Duymadım bak kanka.
Espresso yaptım tek.
Çık yere durma. Aldım tekini Süleyman.
Beni oynat.
Kür aldım sana.
Durma. 10 10 960 kaldırdım. 10k gelecek Süleyman.
Tekli aldım ben kendime.
Tamam. Yürüz bir daha üstüne. Bak solda ezikler var. Legend Wizard filan. Lak mı var amına koyayım? Koş DB düştü.
Kör attım.
Sağına koş. Sağına koş. 2. Sağına koş. 1. Tor düş. Acı patla oraya. Alan bas.
Espresso hadi kanka.
Sol vuracak aldım 10k.
Oğlum gene çakıştırıyoruz. Alma işte ya.
Çık geri, çık geri.
960 aldım.
Tamam, Nespresso tekne aldım. Kendine tekne al Süleyman, kendine tekne al.
Aldım ben. Bırak.
Tamam bıraktım. Kanka durma, geliyorlar. O aldım 10k, durma. Durma.
Tur attım ben bir tur.
En önde kanka, dön arkana 2. 1 meleğin içindeyiz.
Aldım onu.
Dön torlu, devam et. İdacı oradan devam et. Aldım 10. Bırak. 960 kaldırdım. Süper Lig'in kuryen geldi arkadan.
Aldım şimdi.
Kırdı beni. Kırdı beni.
Attım kür lan sana.
Kür öldü.
Tur aldım.
Altında.